Herkese merhaba arkadaşlar. Bir galeri oyunuyla karşınızdayım. Selamun aleyküm cümleden. Hmm. Niyeyse. Şöyle bir galerimizi gezelim abicim. Ha bu bizim arabamız. Ya gönül ister ki buraya bir Kardal Selax daha iyi yakışırdı ya buraya. Şuraya bir tabela yaptıracağım. Ya bizim Asım'la konuştum. Tam şuraya güzel bir tabela yaptıracağım. Şuralar e, pasta cila yeri. Şurada lastik değişimi yaparız. Aha bir, bir çay içeyim durun. Bir çay içeyim, tostumu da yapayım. Tost. Heh. Bir çay içmem lazım biliyor musun? Neyse o olana kadar. Ha burada arabayı yıkayırım. Büyük bir yer ya. Arkası yok. Şu arka tarafta bakayım. Heh. O arka tarafta bir arsa daha alacağım. Oraya da bir düşünüyorum. Tekel bayi düşünüyorum oraya da. İş yapar. Ha, bu tostu yiyeyim. Oh, çayı da yiyeceğim. Çay vazgeçilmez. Ha bak ha şimdi bile çayım var. Dur onu da yudum ye. Soğumasın da uşaklar, soğumasın da. Ha bu çöpü buraya kim aday? Ha bu topu buraya kim aday? Topunuzu keserim sizin ha. Allah Allah ya, basketbol topu. Ha benimmiş, tamam. Topumu kesmem. Şimdi dükkanımı açayım arkadaşlar. Yani bir iş yapalım. Bugünkü işlere bir bakalım. Oyunu bir çözelim. Ne var ne yok, ne geliyor ne gidiyor bir görelim. Çay yaptık, tost yaptık, yedik, karnımızı doyurduk. Aman, belediye dedim ha bunları alın dışarı koyun. Burada kokay koku yapay diyorum. Hala buraya koyayla, hala buraya koyayla ya. Buranın dekorasyonunu değiştiriyorum ya. Hiç bir galericiye yakışmaya böyle bir şey. Bu ha burayı kıracağım. Ha burayı kıracağım. Burayı az daha bu direklere doğru çıkar. Ha ne oldu? Ya düşünemez. Tamam az bekle, patlama. Ha geliyorum. Araba yıkayacak, tamam. Aha müşterilerim. Oo hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş bulduk abi ya, bizim araba ee, kuş boku doldu hep. Bunu bir pasta cila eder mi sana? Eder o eder o eder o, sıkıntı yapma. Abi senin ne işin var? Dur bir çay vereyim size, bir çay vereyim. Bir çay yiyeceğim abi, böyle bir saygı kazanayım abicim. Sizin de araba vardı herhalde yıkanacak. Onu da hemen halledeceğim, hemen işe koyulurum ben. Hemen hemen hemen. Vara vara vara. Kaldır burayı hemen oğlum. Al abinin eline bakayım yok oğlum. Ee.
Heh, gel bakayım sen. Sen kira buraya. Seni de sökeyim o arada ben. Tamam, gel sen de bu yana. Heh, abi bitti mi abinin işi? Bunu çıkar abi yana. Ya da bunu tak buraya. Tak oraya oğlum, tak oraya. He? Takmayasın, ben halledeceğim onu, dur. Abi de koyayım buraya arkadaşlar. Heh. Abini de buraya koy. Bunu çıkar. Koy buraya. Koymayarım ki adayırım resmen. Şimdi şok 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 şok. Şok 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 şok. Ha. Hadi onu ha buraya. Sen gel. İdina ile araba yapılır. Bu niye? Heh, vah işte. Abi profesyonelim ya. Bakın. Lux, lux, lux. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Bunu da taktım. Bunu acaba sıkayırık mı? Sıkmaya gerek var mı? Yok. Yok. En baba tereye yuvarlanır. Sıkıntı yok. Haberlerde haber duyacağımız olaylar yaşanır. Yani sıkıntı olmaz. Araba da güzelmiş maşallah. Abi araban ya guys. Ha, sıkıntı yok. Bu onun muydu gerçi onu da bilmiyorum ki. Üç tane araba var, iki, iki tane müşteri var. Heh, tamam bunu bitirdik herhalde ya. Yandır aşağı. Lan dur niye bayarım? Heh. iki bin iki yüz lira mı? Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, kusura bakmayın. Videoya biraz şey yapmam lazım. Burada bir ara vereceğim, kusura bakmayın. Çok önemli bir fikir geldi. Alo baba. La plastik değiştim oyunda iki bin iki yüz lira. Vallahi baba. Baba hemen kredi çekiyoruz. Ha bu işe giriyoruz. Hemen hemen. Kaçırmayalım bu işi, aman diyeyim aman. Hadi kapatıyorum, gözlerinden öpüyorum. Evet. iki bin lira aldım. iki bin lira. Çok iyi para. Neyse müşteri beklemez. Abi arabayı bir köpükleyelim. Bu değil oğlum. Bu değil oğlum. Heh. Ha böyle attırayım oraya doğru. Mükemmel ya. Hı. Yıkan oğlum, tamam tamam. Abartma Ozan. Abartma köpüğün. Hepsine para veriyoruz.
Hadi oğlum hadi su gidiyor, su israfı. Heh. Hmm, her yer kuş boku duruyor. Lan bir bekle daha. Ona yeni araba geldi. O abi işlerim açıldı, işlerim açıldı abicim. Abicim işlerim açıldı, bu değil oğlum. Heyecan yapma. Abile. Heh. Oh. Heh. Bu nasıl kuş boku, yılan gibi duruyor yani. Yılan gibi de durmaz, zizil gibi duruyor. İşimde çok iyiyim arkadaşlar. Bu işi yaparken aşkla yaparım. Süper ya, süper. Bu araba da güzelmiş la. Deminki arabanın siyah gibi koyu gri hatta. Kapı kenarına nasıl şişti kuş, ben anlamayırım ki nasıl köt var. Tövbe tövbe. Tamam. Evet. Bir yer daha kaldı ha bura. Kuş pisledi buraya. Heh. üç bin üç yüz lira mı? Durun emicemi de arayayım da para kredi çekeyim. Ulan ne kadar para kazanıyoruz buradan. Ben de diyorum. Ha, abicim ha bu bekliyor. Sırada. Sırada iş var abicim. Eee peşi bırak. Bırak peşi hocam sen. Su yeter mi ya? Sadece su yıkasam. Su yıkasam ne oluyor ya? Köpük adayım ha. <laughs> Suyu sulan yıkacaksın ya, kafaya bak Oğuzhan ya. Sen iyice kafayı yedin ya. Tamam. Bu kadar köpük yeter. Şampuanın kilosuna para veririm. Oh! Bu işte tamamdır. Hacı emmi. Allah Allah, bu adam nereden tanıyorum? Allah'ım. Lastikleri ancak kağıdıyla ba ya. Kış bitti kış. Ha buraya bak, lastiği yemiş. Kim bilir nerelerde kullandı onu. Alayım. Adayım ha buraya. Bir dakika. Ha bunların hepsini bir sökeyim ya. Yarım yamalak iş yapayım ya. Hiç de sevmem at yere. Atmam ha hiç. Her zaman mala saygılı olurum. Bunu da böyle geleyim. Ha bu tuşa basayım. Şunu söktüydük aynen. Gel bu yana. Adamın yana. Sen gel oğlum. Seni takayım ha bu yana. Oh tıkırt. Ne oluyor?
Müşterim geldi. Aa, abicim. Abicim kapatacağım bak, çok iş yaparım. Tek başıma yetişemiyorum size. Q. Gel abi yana bakayım. Tıkız. Al abini koy abini yana. Pas. Oh. Sen de abla koyayım abi yana da bari ha. Heh. Abi hoş geldiniz, hemen bir çay vereyim bak. İçin abicim, için abicim, hemen yapacağım işinizi, sıkıntı yok. Boğuluyorum devrem. Sensiz yapamam devrem. Abini koy buraya. Ver şunu. Abi elimde niye duruyor da kardeşim? Hallettik o işi de. Aç. Heh. Hemen bu müşteriyi de hemen acilinden yolla. Nereye gidiyorum? Nereye gidiyorum? La lastik gidiyor. Okşanlı lastik gidiyor. Heh. Evet, abi çok hızlıyım ya. İşte. iki bin lira da buradan. Abicim harap. Adam, adam ışınlandı. Araba uçtuğu gibi adam ışınlandı. Hemen, hemen bu ne benziyor bu araba? Neyse güzel arabaya benziyor. Hep çamur duruyor. Nereden geldi bu? Ara ara çayıma bir yudum vurayım. Herhalde bu araba şeyden geldi. Sagera'dan aşağı gelmiş olması lazım. Toprak yol. Hep çamur duruyor. Neyse böyle bir... Yok su vurmayayım sana. Bir köpük. Köpük abi. Güzelce bir köpük. Bir köpüklan bakayım. Hayda. Vallahi bayağı bereketli. Ramazan Ramazan diye yoksa boş durmayırız hiç biliyorsunuz aslında da. Çok gece oldu, müşteri gelmeyecek diye. Kız ne oldu oğlum? Ama halam o yani. Bekleyin az bakayım. Pastacılığa işim var lütfen. Hadi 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 hadi. Heh. Ver bana şeyi. Sen söyle onu. Pastacılığı. Ha, ha. Ha, hadi bakayım. <laughs> Arabanın sinyaline bile yaptım arkadaş. Hı. Abi zizilleri yok edeyim. Ha, başka var mı? Ha. Güzel ama bu oyun biraz daha böyle geliştirilse mükemmel oluruz. Biraz daha değil bayağı. Yoksa güzel yani. Bir yandım.
Peki bir seri yapar bundan. Ha bura niye de bura bakıyorsun? Heh. Oh, üç bin lira, iyi para, iyi para. Ne vardı abicim? Abi arabayı yıkayacak. Eyvah eyvah, akşam oldu. Akşam oldu, kapatmam lazım. İşler sıkışı duruyor be. Hmm. Mercedes geldi, Mercedes. Güzelce yıkayalım onu. Ha. Hiç köpükten kaçmayalım hiç. Hiç. Müşteri memnun olsun. Önemli olan o. Ya araba yıkama işinde hiç para yok ya. Kapatacağım bu tarafı ya. Al bir çay iç. Sıcak sıcak akşam üzeri iyi gelir. Abi kaldır. Heh. Ver bana oradan şeyi. Sen gel abile. Heh. Sen de gel bakayım. Niye ben böyle değişik değişik işler yaparım? Ben anlamayırım ki arkadaş. Abi ee, nereden soktuk ha? O yandakini alırım, o yana koyarım. O yandakini alıyor oraya. Bu yana koyarım. Anladık konu, anladık konu. Sen de gel. Hadi ben hiç yemek, çay. Hiç sadece adamlara veririm. Kendim hiç yemeyelim. Oğlum abini koy da suratıma duruyor. Haydi de. La taka onu da. Allah Allah. Ha buraya tak. Adam onu yere ya. Onunla mı uğraşacak? Koy onu oyuna. Koy. Heh. Çıkınca alır hepsini takarız. Ne uğraşıyoruz? Ver onu bana bakayım. Heh. İşte bu kadar. Abini takayım ya. Heh. Bunun lastikleri bozuk. Satmak lazım aslında. Öyle güzel bir takım bağlasaydım ha ya. Aha bu da bitti. Mikrofona vuru vuru duruyorum arkadaş. Bir dakika arkadaşlar. Mikrofon sakin ol oğlum. Sakin ol yavrum. Evet. Evet. Başka ne var ya? Daha bir şey olmasın. Cila satın al diyordu. Alalım. Nereden alıyoruz? Şeyden alacağız herhalde. Burada bir şey var mı? Lazım mı? Yok. Tamam. Gidelim bir cila satın alalım. Şu dükkanı bir kapatayım yeter. Yeter. Bu kadar çalışılmaz. Kapat lan. Allah Allah. Dükkan saati mi var? E altı gece mesaim bitti bana bitti. Allah Allah ya. Şeyi nereden alacak? Sen söylüyorsun adını. Cila bitti. Nereden alacak cilayı?
Dükkan değil abicim. Dükkan zaten var. Şans değil. Ne şansı? Yok abi aman diyeyim bizi bulaştırma bu işe, paramız kalmaz. Alıcısından değil. Aha Fiat Mega. Volkswagen Lasat. <laughs> Tövbe tövbe. Allah bok yin. Koskoca yıllık arabaların markalar ne oldu? Abel Asra. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Trabzon değil. La bunun yapımcısı kesin Trabzonlu. Başka ihtimal yok. Giresun, Trabzon, İzmir. Ya arkadaş ya. O değil ya, o şeyi nereden alacak? Dur bakayım. Abi su içeyim. Oh. Tuvalet vardır inşallah. Aldım edeceğim. O kadar su niyedir? Cila satın al diye. Ha buraya mı tıklayalım? He. Hemen alırım. Gittim de en iyisinden aldım. Başka bir yerde yok. Dükkanı açtık da kardeşim. Kapalı. Kapalı. Oh. Rahat et. Oh. Ha burada ne yapıyoruz? Herhalde bu dükkanı açmaydı. Başka bir şey değil. Neyse bir araba bakalım ya o arada. Ne kadar paramız var? iki yüz altmış üç lira. Hiç paramız yok ki, araba bakalım. Satmak için al. Aynen. Kendine al. Yok satmak için. Satmak için. Yok mu satmak için güzel arabanız? He? Çayda iş mi yok mu yani? Dur bakayım. Nereden bakayım bulacak onu? İkinci sayfa. Aha. Servis bakımlı full full acil. Aha acil diye. Hep biliyoruz bu tarz arabaları. Full full acilmiş. iki yüz on dokuz lira. Bu ne alsam ne kadar kalıyor? Çok bir şey gitmiyor ya. Biraz kalıyor zaten. Para lazım olmaya ki bize. Neyse durun bakayım. Bir dahaki bölümde şey yaparız. Ee, ne yaparız lan? Heh. La çık buradan. Bir dahaki bölüme araba alayım ben buraya ya. He bunu da bölüm bölüm yapalım. Dur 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 dur. Dur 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 tam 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 istedim. Dur basket oynayabilirim. Onu bir bakayım önce. Q. Heh. Q. Q. Bu havaya ne oluyor? Kan kırmızısı oldu. Oğlum ha bu nasıl bir bulut yapmadır? İçime kasvet döküldü. Oo, bak o da lastik çıkıyor musunuz? Para gip. Ama kabali şu an. Ben acığım. Ben acığım, görüyorsunuz. Her zaman işimin peşindeyim. Neyse arkadaşlar bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Likes ve beğeni ve yorum. Abone olmayı unutmayın. Yapıldınız.